Haberciler, bugün bunu oynayacağız. Bakalım, birazcık antrenman yapalım. Tamam. Çalışıyorum artık bu oyunda lan. Yok ediyorum her şeyi. <laughs> Yok olur. Ana. Aa! Dojla. Bra. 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 İyi, yüz dolar falan kazandık. Bir de Carnival Hoops oynayalım. Carnival Hoops zamanı. Carnival Hoops. Hadi bakalım. iki, on iki. Eh, iyi değil. Hiç kazanamadık. Burada almadığım bir şey var mı benim? Yok. Bu kadar olsan. Boşuna alalım. Öyle bir şey. Eh, oyun almaya çalışacağım. Balon verin. Bir bu balon kartı alabiliyorum bir tek. Oynayalım. Oo. Çok kazançlı bir oyuna benziyor. Yine mi ben? Son bir kez daha Riding Rockets gireceğim. Riding Rockets'te ustalaştığımı düşünüyorum. Bak bak. Bir pizza geliyor. <gasps> Oh, bu sefer proyum ha. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz lan siz? Ananı. Oğlum. <laughs> Bu oyunda bu sefer ustayım adamım. Aa, mini boss. Ay, yok edebilecek miyim bunu? Bra. Bra moment öyle bir andır ki. Hmm, bayağı da güzel kazandık.
Ne yapsam ki? Bu kadarımı buna gömeceğim. Ne zamandır F N A F videosu gelmiyordu.
Fruit punch for everyone.
Bugün full F N A F videosu gelecek. Ha, bu arada şeyi sildim. Onu hatırlatayım. Bakalım yakalayabilecek miyim? Bra.
Fruit punch for everyone.
Bakalım ne kadar kazanabileceğim. Bra.
Fruit punch for everyone.
Kan tokenlarımı da şey, kendi kadeti.
I am a candy cadet. Come get your candy here. I have candy all day, every day. Candy, candy, candy.
Siz bu oyundaki bir ilerlememi bir görseniz. Bıdık.
Return to Candy Cadet again, and maybe I will tell you a story.
O. Tamamdır. Güzel güzel. Bayağı bir şey kazandım.
I am a candy cadet. Come get your candy here.
Hadi bana güzel bir şey ver.
I have candy all day, every day. Candy, candy, candy.
Güzel bir şey ver.
Return to Candy Cadet again, and maybe I will tell you a story.
Bra. Katalogdan alabildiğim şu katalogdaki her şeyi bitireceğim. Bir bu kalmış. Almadım. Şu katalogdan ne almadım? Katalogda da her şey var. Hmm. Bunu da. Bu Big Tower aslında hataydı. Bunlar aslında hataydı. Hmm. Carnival Hoops'un yerine. Şimdi Savage Stripes. Bekleyin bir. İyi tamam. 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 Son bir kez Mortins'e bakıyorum. Tamam. Hareketlilik yok. Hareketlilik yok. Hmm, hareketlilik yok. Gerçi ekrana bakmama gerek yok. Çünkü hareket halinde gördüğümüz üzere kimse yok. Yine bir çılgınlık yaptım ve şu beş bin dolarlık sponsorluğu kabul ederek bir çılgınlık yaptım. Elimde değil ama benim. Tamamdır. Ama neyse. Görüşürüz.